Bakın görüyorsunuz Ermenistan burada değerli izleyiciler. Hemen şu siyah yer Azerbaycan, Dağlık Karabağ burası, Laçin burada. E, burası Azerbaycan toprağıydı ama otuz yıl önce buralar işgal edildi hepsi. E, ama şurası temas hattı olduğunu söyleyelim. Ve bir de Laçin koridoru var. Şimdi Ermenistan ne yapmaya çalışıyor? Ali Bey biraz anlattı. Zengezur koridoru önemli. Bizim için ticaret koridoru bu. Buradan trenler de artık gidecek. İran gerilimi tırmandırıyor mu? Ona bakacağız ve Karabağ'da Rus askeri varlığını sonlandırmak mı diye görüyoruz. Buradan bakın Iğdır, Kars'tan geliyor tren böyle. Ee, Iğdır, e, Araziye diyen Culfa, Ordubad, Megri, Minciyan, Horozit ve Bakü'ye kadar gidiyor. Zengezur koridoru burada bakın hemen şurada Megri olan yer. Orası da Zengezur koridoru olarak önemli. Ali Bey, buradaki mesele şu, e, onları size sorayım. Şimdi Zengezur koridoru önemli. Ee, İran buradan rahatsız olduğu söyleniyor. Sizce bu gerilimin arkasında İran'da var mıdır?
Evet. Elbette ki var. Çünkü şöyle bir gerçek var. Dikkat edin. Ee, İran uzun süredir özellikle Zengezur koridorun açılmasından çok ciddi anlamda rahatsız. Bu koridor hem ticari anlamda hem de e, Türkiye'nin e, Türkiye ile Azerbaycan arasında önemli bir köprü ro- rolü oynayacak ve hatta e, İran'ın ve hatta daha doğrusu Rusya da bunun içerisine Rusya'yı da katabiliriz. En büyük rahatsızlığından bir tanesi Zengezur koridoru açıldıktan sonra siz de az önce haritada vermiştiniz. E, ister istemez e, Nahçıvan ve Azerbaycan e, Türkiye ile adeta e, birleşmiş gibi gözükecek ve burada ciddi bir ticaret e, koridoru haline gelecek ve sizin de belirttiğiniz gibi e, Laçin koridoru çok daha önemli. Şu da, şunu da ifade etmekte fayda var. Çünkü Laçin koridoru e, e, Ermenistan'la e, Dağlık Karabağ arasında önemli bir koridor ve tek yol. Onun için e, Azerbaycan burayı uzun süredir bilindiği üzere kontrol etmeye, abluk altına almaya çalıştığı da bir e, gerçek. Ancak burada İran'ın rolüne baktığımızda İran e, Ermenistan'a e, ciddi anlamda destek veriyor ve ciddi anlamda e, e, askeri olarak, e, diplomatik olarak ve e, sürekli Azerbaycan'ı özellikle son e, günlerde dikkat ederseniz Azerbaycan'ı hatta zaman zaman Türkiye'de malen de olsa bir tehdit oluşturduğunu, ancak e, önemli noktalardan bir tanesi Türkiye ile Azerbaycan arasında e, oluşan e, stratejik ortaklık. Yani Şuşa Beyannamesi'ni hatırlayın. Şuşa Beyannamesi'nin aslında Türkiye ile Azerbaycan arasında her alanda stratejik ortaklık konumunda olan bir e, beyanname, bir anlaşma. Onun için burada İran faktörü var. Rusya faktörü şöyle, Rusya'nın desteği yoktur demek doğru değil ama Rusya'nın daha çok Ermenistan'ın askeri yapısı üzerindeki etkisini unutmayalım bence. Hükümetle, yani Paşinyan hükümetiyle Rusya arasındaki ilişkiler e, iyi olmasa da ya da tam anlamıyla destek verilmese de, çünkü daha batıya yakın, Amerika Birleşik Devletleri'ne yakın, e, Paşinyan'ın izlediği bir politika var son zamanlarda. Ne batıyı bırakmak istiyor ne de Rusya'yı bırakmak istiyor. Çünkü içeride de bir Rus etkisinin e, olduğunu söylemek gerekiyor.